Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle üç renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Videomu başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak şöyle koyu rengimle başlıyorum. Koyu ipimle zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Orta zincire batıyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir, tepeye bir fıstık daha. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, kapattım. Bu şekilde arkadaşlar toplamda on yedi tane kapalı fıstığımız olana kadar yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane kapalı fıstık yaptık. Şimdi tepeye bir fıstık daha yapıyorum. on sekizinci fıstığımı kapatmıyorum. Bir alttaki fıstık dibine girdim. Buraya da bir fıstık. Kapatmıyorum. Bir alttaki fıstık dibine girdim. Buraya da bir fıstık. Şöyle üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden topladım. Tekrar tepeye, dibine, karşıya. Üçünü birden kapattım. Bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna gelene kadar üçlü olarak toplayalım. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuma kadar geldim. Bakın. Şimdi bir zincir çektim, çeviriyorum. Buraya başlangıç olduğu için bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, Karşıya bir fıstık. Yine üçlü olarak topluyoruz. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar yine üçlü olarak sıra sonumuza kadar gelelim. Şimdi ikinci sıramızdayız. Toplamda dört sıra olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle bakın bir, iki, üç, dört sıra olana kadar yaptık. Şimdi yine üçlü olarak topluyoruz. İlk başlangıç olduğu için bir tane tekli fıstık kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Yine üçlü olarak toplayacağız. Burada arkadaşlar sonda bakın şuradan bir, iki, üç, dört tane yatay fıstığımız kalana kadar üçlü olarak toplayalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle en sonda bir, iki, üç, dört tane yatay fıstığımız kalana kadar üçlü olarak topladım. Şimdi bakın buraya kadar geldim. dört tane fıstığım var. Çeviriyorum. Yine buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, dibine bir, karşıya bir. Üçlü olarak yine topluyoruz. Bir zincir çektim. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geleceğiz. Yine tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir, tepeye, dibine, karşıya. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonumuza kadar geliyoruz. Yine burası da bakın şimdi ikinci sıramızdayız. Toplamda dört sıra olana kadar devam ediyoruz. dört sıra olduktan sonra yine burada burada yaptığımız gibi dört tane yatay fıstık bırakacağız. bir, iki, üç, dört tane yatay fıstık bırakacağız. Şöyle tığımızda iki, dört, altı, sekiz tane yatay fıstığımız olacak. Yine onu da dört sıra olacak şekilde yapacağız. dört sırada bir dört tane şurada yan tarafta bırakacağız. Bu şekilde en son dört tane şurada yatay fıstığımızı da dört sıra olarak yapana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar bakın şöyle dört sıra yaptık, dört eksiltme. dört sıra yaptık, dört eksiltme yaparak şöyle bakın dört, sekiz şeklinde dört ve katları şeklinde devam ettik. Toplamda en son dört tane fıstığımız kalana kadar yine bunda dört sıra yaptık. Şimdi burada şöyle ipimizi burada kopartacağız. Şurada ilmeğim çıkmış. Evet arkadaşlar, burada ipimizi bir zincir çektikten sonra şöyle koparttım. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Yine bununla da bir tane zincir çekerek başlıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Burada ipimi koparttım. Tam köşe noktasına ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Şimdi üçlü toplamıyoruz. Kutu tekniğiyle ilerliyoruz. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar bir tepeye, bir karşıya. İkisini birden kapattım. Bir zincir, tepeye, karşıya. Bakın şöyle bir, iki, üç, dört tane kutumuz oldu. Çevirdim. Yine buraya başlangıç olduğu için bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık yaptım. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Yine burada da arkadaşlar burada yaptığımız gibi kutu tekniğiyle ilerliyoruz. Yine burada da dört sıra olanı, bakın ikinci sıramızdayız. dört sıra olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın bir, iki, üç sıra yaptık. Demin galiba dört sıra demiştim. Yanlış söyledim. bir, iki, üç, dört kutumuz var. bir, iki, üç sıra yaptık. Şöyle bu taraftan geçiş yapacağımız için daha geri dönmüyoruz. Şimdi burada ilmeğimi genişlettim buraya. Yine köşe kısımdayız. Bir tane fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim.
Şöyle tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, kapattım. Bir zincir, tepeye, karşıya. Yine ikili olarak devam ediyoruz. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir, bir tepeye, bir karşıya. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Tekrar <clears throat> tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir, ilmeğim çıktı. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. Kutu tekniğiyle devam ediyoruz. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir, tepeye bir, karşıya bir. Kapatmıyorum. Bakın burada orta kısımdayız. Pardon, kameraya çarptım. Burada orta kısımdayız. Bakın şurayı atlıyoruz, köşeyi. Hemen diğer yan tarafa. Şöyle ikisi, üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Evet, bakın bu şekilde oldu. Şimdi tekrar buraya bir fıstık. Şöyle diğer sıradaki fıstık tepesine battım. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın görüntü bu şekilde olacak. Çeviriyorum. Şimdi bu köşeye kadar geleceğiz. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar ikili toplayarak sıra sonumuza kadar gelelim. Daha sonra dönelim. Buraya gelince yine birlikte yapalım. Evet arkadaşlar bakın şöyle döndüm. Köşeye kadar gittim. Tekrardan bu taraftayız. Şimdi burayı yine birlikte yapacağız. Şöyle tepeye bir fıstık yapıyorum.
Kapatmadan karşıya bir fıstık. Burayı atlıyorum, orta kısmı karşıya geçiyorum. Bir fıstık da buraya yaptım. Tığımda üç fıstık var. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi burada bir tane şöyle bir fıstık yapıyorum. Şöyle karşıya yine bir fıstık daha. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Yine arkadaşlar ikili olarak toplayacağız. Bu köşeye kadar gelelim. Daha sonra şöyle çevireceğiz yine. Köşeden sonra çevirelim. Yine buraya gelince birlikte yapalım. Evet arkadaşlar, bakın şöyle köşeyi döndüm. Yine buraya bakın, şurada bir iki yatay fıstığım kalana kadar ikili olarak topladım. Şimdi tekrar tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Burayı atlıyorum. Diğer fıstık dibine girdim. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. Şimdi yine arkadaşlar aynı mantıkla köşeye kadar geleceğiz. Tekrar sonra döneceğiz. Yine burayı yapacağız. Burada yaptığımız işlemin aynısını burada yapacağız. Daha sonra burayı da aynı şekilde dolduralım. Bu şekilde arkadaşlar boşluklarımızı doldururuz. İsterseniz videoyu geri sararak buradaki yaptığımızı seyrederek de buraları doldurabilirsiniz. Evet arkadaşlar şöyle bakın, pembe ipimizle <clears throat> açık pembe ipimle bakın şu şekilde sıra sonuma kadar geldim. İpimi koparttım. Sonra etrafını yine aynı şekilde kutu tekniğiyle ilerledim. İkili yaparak şimdi şu köşe kısmını da göstereceğim size. Bakın, ilk olarak ipimizi sabitledikten sonra bir fıstık yapıyoruz. Daha sonra tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık. Bu şekilde etrafını tamamlıyoruz. İsterseniz sizler başka bir kenar oyası da kullanabilirsiniz. Bir zincir çektim, tepeye bir fıstık, karşıya bir fıstık, ikisini birden kapattım. Bir zincir, tekrar tepeye bir, şöyle karşıya bir fıstık.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın köşe kısmındayız. Şöyle buraya tekli bir fıstık yapıyorum. Köşe kısmı olduğu için kapattım. Bir zincir, tepeye bir, bir, iki, üçüncü fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın bu işlemi dört köşede yapacağız arkadaşlar. Diğer yerlerde yine ikili olarak topluyoruz. Bir tepeye, bir karşıya. Bu şekilde yaptıktan sonra etrafını tamamladıktan sonra bakın bir tepeye yaptım, bir karşıya. Birleştirme kısmına gelince de bakın bir de ilk yaptığım fıstığın tepesine şöyle batarak üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Evet, bu şekilde arkadaşlar etrafını tamamlıyoruz. Dediğim gibi köşeye geldiğimiz zaman arttırma işlemimizi yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Şöyle bir tane de puf çiçeğinden yaptım. Sizler isteğinize göre yapabilirsiniz. Bu şekilde modelimiz. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.